Günaydın, günaydın, günaydın. Burası Mola FM. Ben radyo programcınız DJ Siyahay. Sabahın en erken saatlerinde Mola FM'de bu mikrofonda siz sevgili dinleyicilerimin huzurlarındayım. <coughs> Çok pardon. Sizler de Mola FM'de kime? DJ Siyahay'a yani Laz kızına ve Siyah hikayelerine kulak vermektesiniz. Hepiniz Mola FM ve Siyah hikayelerine bir kez daha hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şu an fonda ne duymaktasınız? Sevgili Berrin Vural ve Sev Seveceksen Bugün Sev şarkısını duymaktasınız. Sevgi çünkü ertelenmez değil mi? Sizler şu an fonda duyuyorsunuz. Ben biraz da sohbet ettikten sonra açılış şarkımız olarak Mola FM'de sizlerin kulaklarında tabii ki olacak. Instagram'ıma şöyle bir bakayım. Instagram'dan sevgili Emel yazmış. Günaydın demiş. Keyifli yayınlar dilerim demiş. Teşekkür ediyorum. Yine Instagram üzerinden bizlere sevgili Mehmet Beyefendi ulaşmış. Kraliçe günaydın demiş. İyi yayınlar dilemiş. Teşekkür ediyorum. Yine Instagram üzerinden sevgili Azat Beyefendi bize kulak vermekteymiş. Müthişsin demiş. Abone oldum demiş. <laughs> Teşekkür ediyorum. Yine Instagram üzerinden sevgili Sibel bizlere kulak vermekteymiş. Günaydın, keyifli yayınlar dilerim ablacığım. Sesin mest ediyor ablam demiş. Teşekkür ederim. Bugün bir konumuz var mı? Elbette var. Lakin ben konumuzu şarkı arasından sonra söyleyeceğim ki kulağınız Mola FM'de ve bende olsun her zamanki gibi. <clears throat> Şarkı arasından sonra konumuzu da sizlerle paylaşacağım dediğim gibi. Bugün size şöyle bir şey söyleyeceğim. Konumuzun dışında sevgi hakkında bir konuyla yani bir konu daha açabiliriz. Bilginiz olsun. Kulağınız yine Mola FM'de olsun. Twitter'a da şöyle bakayım. Twitter'dan sevgili Hazal Beyefendi yazmış. Hazal Beyefendi'nin de kulağı bizdeymiş. Teşekkür ediyorum. Yine Twitter üzerinden bizlere sevgili Mehtap ulaşmış. Günaydın, keyifli yayınlar dilerim. Kulağım sende her daim demiş. Teşekkürler. Keyifli dinlemeleriniz olsun. Yine Twitter üzerinden sevgili Adem Beyefendi bizleri dinliyormuş. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Şimdi köşeme çekiliyorum sizler için birbirinden güzel şarkılar bulup çalmak için. Şimdi şarkı arası, sonra yine ben buradayım.